Livingstone'dan merhaba. Zambiya'ya geldik şimdi. Havalimanındayız. Saçım başım bayağı dağılmış bir şekilde ama. Arabanın üzerine yerleştireceğiz valizlerimizi. Sığamadık, Yankee gelmiş bizi almaya.
Ve Zambiya'dayız.
<laughs>
Bizi almaya gelmişler.
Şok olduk, hiç beklemiyorduk. <laughs> Tam taksimizi ayarladık, bir baktık. Aa, isimlerimizi yazdık kağıt. Evet, Zambiya'ya geldik, Livingstone'a. Ee, buradaki odamız Cape Town'a göre çok daha başarılı. Oradaki hostelimiz tam bir... Ama şu an, yani burada şu an sevinçten <laughs> bahsedebilirim. Göstereceğim şimdi size içerisini. Yani Afrika standartlarına göre şu görmüş olduğunuz deri koltuk bile bence çok güzel. Şurada şöyle mutfağımız var. Mikrodalga var ya, mikrodalga var. Buzdolabı. Hemen şöyle burası banyo. Ama odamıza baktığınızda Kuzey,
Muhteşem.
e, cibinliğimiz bile var, bakar mısınız? Çiçekli odamız. Tam bir çocuk odası. Şurada bir kasa. Kasa var. Yani Afrika için gerçekten bu odanın çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hadi o zaman hep beraber bir havaya kaldıracağız. Aynen.
Zambiya ve Zimbabve arasında bulunan Victoria Şelaleleri, dünyanın en büyük ve en görkemli şelaleleri olarak biliniyor. bir nokta yedi kilometre genişliğinde ve yüz yirmi sekiz metre yüksekliğinde olan bu şelaleler UNESCO Dünya Mirası alanıdır.
Evet, Victoria Şelalelerine hoş geldiniz. Şu an Zambiya'dayız. Zambiya'da hava nemli. Şu an biraz önce çok güneşliydi. Şimdi bulutlar birazcık böyle bizi serinletti açıkçası. Böyle olması daha da güzel oldu. Şu an şelaledeyiz. Şelalede, evet, buranın yerlerinden birisi. <laughs> Gel gel kaçma. <laughs> Yerel dansını yapıyordu burada. Evet, e, gördüğünüz gibi şelalenin şu an suyun az olduğu bölgesindeyiz. Ama bu manzara bile bize yetiyor. Evet, köprüden geçiyoruz. Biraz sonra Zimbabwe tarafına kaçak giriş yapacağız. Ama bunu sizinle paylaşmayacağım çünkü şu an orada darbe var. Kameraları, telefonları saklayarak gideceğiz. <laughs> Hani de <laughs> yapıyorlar.
Victoria!
Bazı zamanlarda şelalenin debisi çok yüksek olurken bazı zamanlarda ise gördüğünüz gibi bizim gittiğimiz Aralık ayındaki gibi çok kurak oluyor. Debisinin en yüksek olduğu zamanlar Şubat-Mayıs ayları arasında. Ancak bu dönemde gidildiğinde de biraz önce yürüdüğüm köprüden beri geçerken sırılsıklam ıslanan kişiler oluyormuş. Haziran ve Eylül ayları arası en uygun dönemlermiş. Ee, bizim şu an bulunduğumuz tarih söylediğim gibi Aralık ayı. Ee, aslında planımız tam olarak bu lokasyon değildi ama geçerken de görmeden gitmeyelim dedik Victoria Şelalelerini. Ee, Eylül'den sonrası en kuru ve en nemli dönemi. Ayrıca herkes gidilmesi ve yapılması gereken tarihleri söylüyor. Ee, gidilmemesi gereken tarihlerde nasıl olduğunu da gösterelim dedik en azından. Normal zamanda nasıl göründüğünü şuraya bırakıyorum. Bir daha görüşene dek. Hoşça kal Victoria.
Ee, şu an Zimbabwe tarafındaki kafeye gitmek için e, göçmen bürosuna girdik. Burada pasaportlarınızı vermeyin sadece eğer oraya gideceksiniz. Çünkü pasaportlara çıkış damgası vurduktan sonra e, bir kez daha içeri girdiğinizde Zambiya vizesi almanız gerekiyor elli dolar daha verip. O yüzden sadece kimlik kartınızı verip geçiş yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şu an geçiş yaptık. Şu an sınırdan mı geçtik? Evet.
Hayır, geçmedik. Köprünün altındayız. Şu anda hala Zambiya'dayız.
Şu an Zimbabwe tarafına giden köprünün üzerindeyiz. Genelde bu köprünün sonrası için tekin olmadığını söylüyorlardı ama burada aynı zamanda bu köprünün üzerinden şöyle bungee jumping yaptırıyorlar. Ee, yüz altmış dolar alıyorlarmış bunun için. Bu köprüden karşıya geçtiğiniz zaman Zimbabwe'den, Zambiya'dan <laughs> Zimbabwe'ye geçmiş oluyorsunuz. Şu an bu biraz daha geride gümrük var. Ee, eğer Merhaba. Merhaba. <laughs>
Beş kuvaça.
It's nice.
Oh.
Çok güzel tadı.
Güzel mi? Ha?
It's nice.
Okay.
Thank you.
Thank you.